Ahmet Bey hoş geldin.
Teşekkür ederim hocam.
Nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Şükür bizdeyiz. İşler nasıl gidiyor?
İşlerimiz açılıyor yavaş yavaş.
Allah kâr bereketi versin inşallah.
Amin. Allah herkese hayırlı işler versin.
Ama inşallah.
Helalından versin hocam.
Ama senin bu çenen açıldıktan sonra işler de açılır artık.
Çenem açıldıktan sonra dükkanda durdurmuyorlar hocam. Devamlı işe gidiyoruz.
Çok güzel. Peki Ekrem Hocam, Ahmet Bey'in eğitimiyle ilgili kısaca bir özet verir misiniz bize? Geliş gidiş, şu anda ne zaman, kaçıncı ayındayız eğitimi aldıktan sonra?
Ee, evet, Ahmet Bey üç ayı bitirdi şu anda.
Evet.
İlk geldiği zaman bir hayli e, sorun vardı.
Maşallah.
Fakat zaman içerisinde bu problemlerin hepsini hallettik Allah'ın izniyle.
Bayağı sorun vardı.
E, ve Ahmet Bey de çok büyük çaba sarf etti.
Evet.
Bu çabaların neticesini aldı inşallah.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Biz şöyle diyebilir miyiz hocam? Ahmet Bey burada yapmış olduğu çalışma ve performansla ağırlık ne olursa olsun, konuşma bozukluğunun derecesi ne olursa olsun rahatlıkla aşılabildiğinin örneği diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Evet.
Evet.
Ee, ben de hocalarımın söylediklerini yüzde yüz uygulamaya çalıştım. Önemli olan bu başarı hocalarımızın dediklerini uygulamaktır.
Zaten biz de diyoruz yani bizim elimizde bir sihirli değnek yok.
Evet.
Ama insanlar çözümü aramak için bazıları dağa gidiyor, bazıları bağa gidiyor.
İnsan kendi kendine. Evet. Evet.
Dağda da bir yemiş bulabilir, bağda da üzüm bulabilir.
Evet.
Ama biz diyoruz ki konuşma bozukluğu bir eğitim işidir.
Evet.
Çünkü konuşma bozukluğu bilim adamlarının yaptığı araştırmalar sonucunda mesela Kanadalılar bu işte çok ileri gitmişler. Diyorlar ki sonradan kazanılan bir davranış ve alışkanlıktır.
Evet.
E öyleyse bir alışkanlık eğitimle tekrar güzel alışkanlıklara çevrilebilir.
Evet. Evet hocam.
Bunun en güzel örneğini de sizde görüyoruz Ahmet Bey. Sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet, sizi her yerde anıyoruz.
Teşekkür ederim.
Belki kulaklarınızı çınlatıyoruz ama olsun, bizim için idare et vaziyette.
Bazen İnternette takip ediyorum hocam.
Güzel.
Sizlerden de Allah razı olsun.
Evet.
Önemli olan burada hocalarımızdan öğrendiklerimiz ritim ve ahenki kaybetmemek.
Güzel.
Stres ve gerginlik ortamlardan katiyen uzak durmamız gerekiyor.
Yani diyorsun ki gelen kardeşlerimize tavsiyelerim olsun.
Evet.
Tecrübeyle sabit.
İnsan kendi kendine doktor olması lazım.
Çok güzel. Sizi tebrik ediyorum.
Panik atak yasak.
Peki kısaca birkaç cümleyle desek ki Nassmer Kekemelodi Konya Şubesi'ni bize özetleyin. Ne dersiniz?
Nassmer e, buraya Eylül ayında geldi. Bir arkadaşın tavsiyesiyle geldim. Önce çok ümitsizdüm. Hocam da biliyor benim ümitsiz olduğumu. İlk video çekimimde. Tabi insanlarla sizin gibi değerli dostlarımızla yeni tanışıyoruz.
O senin güzelliğin inşallah.
Onun da bir e, sıkıntısı vardır mutlaka. Ama yedi günden sonra bu işi çözdüğüme inandım. Çok şükür.
Bazı dostlarımız işte hap mı kullandın, iğne mi kullandın diye baskı yaptılar bana. Yalan söylemeye gerek yok hocam.
Evet.
Neyse söylemişimdir.
Evet.
Ya bu kekemeliğin ilaçla, hocayla bir alakası yok. Şifasını verecek olan Cenab-ı Allah çok şükür şifasını veriyor.
Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah.
Ama mücadelemizi de bunun yanında devam ettirmemiz gerekiyor.
Aynen. Sana katılıyoruz.
Öyle değil mi?
Evet, sana çok katılıyoruz ve
Teşekkür ederim. Sizlerden de sebep olanlardan da Allah razı olsun. Her zaman reklamınızı yapmaya mecburum Allah rızası için.
biz reklam değil de tanıtım diyelim ona inşallah.
Çünkü he, tanıtım. Çünkü ben başarı gördüm.
Evet.
Bazı arkadaşlar söylüyor ki ya biz netice alamadık.
Evet.
Çocuğun şunu yaptı mı yapmadı. Bunu yaptı mı yapmadı. Bunları yapmadıysa bir çözüm alamazsın diye söylüyorum yani.
Evet.
Yani sizin adınızla da konuşmuş oluyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Yani biz burada özet olarak kişisel gelişimin tamamlanması ile ilgili biz bir aracılık yapıyoruz.
Bir şey değil hocam. Evet. Evet. Tabii, mutlaka.
Danışmanlık yapıyoruz.
Tabii.
Başta Ekrem Hocam olmak üzere.
Teşekkür ederiz.
Burada çalışanlarımız sizlere biz, biz görevi addettik kendimize.
Teşekkür ederim hocam.
Görebildik, hizmeti görebildik. Ve sizin gibi kardeşlerimize hizmet etmeye de devam edeceğiz inşallah.
İnşallah teşekkür ederim hocam. Emeğin.
Başarılar diyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizlere de başarılar diliyorum hocam.
Güzel kantarlar yapın inşallah.
İnşallah hocam hep birlikte.